A.M. Celal Şengör yani Ali Mehmet Celal Şengör, ünlü jeolog, akademisyen, tarihçi, ilahiyatçı, aşçı ve gurme. Ailesinden gelen büyük bir servetin olduğunu duymuşsunuzdur.
Yani ben zengin bir aile çocuğu.
Ama bu servet ne kadar ve ailesi bu serveti nasıl edindi? Bu videoda Celal Şengör'ün kitabından alıntı yaparak hepsini anlatacağım. Celal Şengör'ün serveti dedelerinden geliyor. Celal Şengör'ün baba tarafından dedesi Celalettin Bey Arnavut göçmenidir. Babaannesi de Yunanistan göçmeni. Tabi babaannesi Konya'dan Yunanistan'a gittiklerini söylüyormuş ama Celal Şengör bunun doğru olmadığını düşünüyor. Celal Şengör'ün dediğine göre aile içerisinde Yahudilere benzeyen aile içi evlenme gibi adetler olması ve dedesinin gayrimüslimlerin devşirildiği Yeniçeri Ocağı'nda duvar ustası olması nedeniyle dedesinin Yahudi dönmesi olabileceğini düşünüyor. Şengör'ün baba tarafı Balkan Savaşları'ndan önce Sırbistan'a bağlı Kosova ve Metohija özel bölgesinin Prizren ilindendir. 1912-1913 gibi Balkan Savaşları'ndan sonra Kütahya'nın Uşak kazasına yerleşiyorlar. Ama Uşak da kısa süre sonra Yunanlar tarafından işgal edilince bizi burada da buldular deyip İstanbul'a göç ediyorlar ve kapalı çarşıda halıcılığa başlıyorlar. Daha sonra ise Kurtuluş Savaşı kazanılıyor ve Celal Şengör'ün dedesi, annesinin babası Mehmet Sipahioğlu bir gecede inanılmaz bir servete ulaşıyor. Olay şöyle gerçekleşiyor. Atatürk'e yakın isimlerden Kazım Taşkent, Celal Şengör'ün babaannesinin kuzenidir. Şeker fabrikaları kurulurken Şeker Fabrikaları Umum Müdürü Kazım Taşkent bir gün Atatürk'le konuşuyor. Atatürk Taşkent'e Almanya'dan bu fabrikaların makinalarını nakledecek bir şirket lazım bize. Bunun için de güvenilir bir adam bulmamız gerek. Çünkü bu adama kredi verip zengin edeceğiz. Dolayısıyla bizim adamımız olması şart diyor. Kazım Taşkent'in aklına Celal Şengör'ün dedesi Mehmet Sipahioğlu geliyor. Bu olay birebir Celal Şengör'ün kitabında da anlatılıyor. Sonrasında bu serveti katlayan kişiler Celal Şengör'ün dayıları Melih ve Semih Sipahioğlu olmuştu. Türkiye'ye Fruko ve Pepsi getirmişlerdi. Ayrıca Tamek markasını büyütenler de Şengör'ün dayılarıydı. Tabi bu anne tarafından gelen zenginliği. Bir de baba tarafı var. Aslında baba tarafı da Tamek sayesinde zenginleşmiş. Tamek, Celal Şengör'ün baba tarafından dedesi Celalettin Şengör ile anne tarafından dedesi Mehmet Nuri Sipahioğlu ve bir Alman şirket ortaklığıyla beraber kurulmuş. Burada önemli bir bilgi daha vereyim. Celalettin Şengör yani Şengör'ün dedesi hakkında internette neredeyse hiçbir bilgi yok. Ama İzmir'e özgü bir gazetenin haber sitesinde Celal Şengör'ün baba tarafından dedesinin adı Mehmet Celal Bey diye geçiyor. Ve iddia ettiklerine göre Cumhuriyet'in ilk maliye bakanlarından biri. Karısı da İsmet İnönü'nün kardeşi Sabiha Hanım'mış. Ama bu iki bilginin hiçbirini doğrulayamadım. Size yanlış bilgi vermek istemem. Ama bu doğruysa zaten zenginliklerin temel nedeni açığa çıkıyor. Sonuç olarak baba tarafı bu işe halıcılıkla başlıyor ve sonra bir şekilde Tamek'i kurup zenginleşiyor. Bu arada Celal Şengör'ün 89 yaşındaki amcası Şemsettin Şengör hala kapalı çarşıda halıcılık yapmaya devam ediyor. Anne tarafıyla ilgili Cumhuriyet öncesi için çok bir bilgimiz yok. Cumhuriyet döneminde aldıkları ihracat izinleriyle zenginleşiyorlar. Sonrasında Tamek markasını hayata geçirip Fruko, konserve ürünler gibi şeyleri Türkiye'ye getiren ilk marka oluyorlar. Servetlerini de bu şekilde katlıyorlar. Bilim adamı Celal Şengör'ün hem anne hem baba tarafından gelen zenginliği bu şekilde oluyor. Peki ya Celal Şengör'ün serveti ne kadar? Onu da araştırdım. Bu arada videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Beğeniler gerçekten çok önemli.
Helal olsun sana. Üstüne düşeni yaptın. Helal olsun.
Şengör Türkiye'nin belki en ünlü bilim adamı. Şengör'ün mal varlığı oluşumuna yaptığı bilimsel çalışmalar, yazdığı kitaplar, katıldığı televizyon programları büyük ölçüde katkı sağlamıştır. Ayrıca ailesinden kalan Tamek şirketinin de, ki bu şirket sonrasında satıldı, servetinde muhtemelen büyük bir etkisi var. Tamek halka açık bir şirket olmadığı ve ayrıca Celal Şengör'ün miras olarak yüzde kaçına sahip olduğunu bilmediğimiz için Şengör'ün servetinin miktarını bilmek çok zor. Ama birkaç haber sitesinde 300 milyon lira olarak yazıldığını gördüm. 300 milyon TL ne kadar doğrudur bilemiyoruz. Ailesine kalan mirasın büyüklüğü ve kendi bilimsel çalışmalarından kazandığı parayı bilmek pek mümkün değil. 300 milyon TL yani 10 milyon dolar bence Celal Şengör için gerçekçi bir iddia. Görüşlerinizi siz de yoruma yazarsınız. Karttaki videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.